Sevgili dostlarım, gördüğünüz üzere deneme türündeki Mucizevi Gerçeklik adlı dördüncü kitabım çıkmıştır. Bu kez karşınıza düşünce yönümü ortaya koyarak Filozof Harun Tınas olarak çıktım. Bu kitabımda görüşlerimi, deneyimlerimi, zorlukları nasıl aştığımı ve mucizelere nasıl imza attığımı, deneme türünde yazılar, az sayıda şiirler ve Harunca sözler üzerinden siz kıymetli okurlarıma aktarmaya çalıştım. Bu kitabımda yine yatar şekilde sağ elimin çok hafif hareket eden parmaklarıyla mouse ile optik klavyeden yardım alarak bilgisayarda yazdım. Gülnar Belediye Başkanı Sayın Alpaslan Ünüvar'a katkılarından dolayı teşekkür ederim.